Sayın Dedeoğlu, buyurunuz. Buyurunuz efendim.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, 180 sıra sayılı afet riski altındaki alanların dönüştürülmesi hakkında kanun tasarısının 11. maddesi üzerine Milliyetçi Hareket Partisi grubu olarak söz aldım. Bu vesileyle Yüce Meclisi saygılarımla selamlıyorum. Kanun tasarısının 11 maddesi 775 sayılı Gecekondu Kanunu'nun 21. maddesinde düzenlemeye gitmektedir. Bu düzenlemeye göre gecekondu sahiplerine konut verilinceye kadar ya da arsa tahsisi yapılıncaya kadar nakdi yardımın yapılmasını planlamaktadır. Geneli üzerinde kanun tasarısı başta deprem olmak üzere afet riski taşıyan alanlar ile bu alanlar dışındaki riskli yapıların bulunduğu arazi ve arsalarda sağlıklı ve güvenli yaşama alanlarının oluşturulması planlanmaktadır. Böylece ülkemizde heyelan, deprem ve sel gibi afetlerde meydana gelen can ve mal kayıplarının önüne geçilmesi hedeflenmektedir. Gerçekten de ülkemizde pek çok alanda kentsel dönüşüme ihtiyaç vardır. Çok sayıda şehrin yerleşim alanı coğrafi konum itibariyle deprem kuşağı üzerinde yer almaktadır. Bu konuyla ilgili Kahramanmaraş şehrine örnek vermek istiyorum. Kahramanmaraş'ta Gölbaşı, Kahramanmaraş ve Yumurtalık fay hattının üzerinde bulunan, bunun üzerinden geçen ve üzerinde binaların olunduğu yerler şu anda tehlike riski altındadır. Bu konuyla ilgili daha önceki uyarılarımıza rağmen maalesef ki maalesef Kahramanmaraş'a bir diş hastanesi, bir de normal devlet hastanesi yapılmış ve şu anda da bu riski taşıyan iki tane binamız ve sağlık hizmetleri veren bir tesislerimiz yıkılmakla karşı karşıya kalmaktadır şu anda. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, ülkemizde bu zamana kadar meydana gelen depremlerde çok sayıda can ve mal kaybı meydana gelmiştir. Daha yakın zamanda Van ilimizde meydana gelen depremde çok sayıda insanımız yıkılan binaların altında kalarak yaşamlarını yitirmişlerdir. Van ilimizde meydana gelen depremde şu ana kadar ölü ve yaralı sayısı tam olarak bilinmezken ülkemizin en büyük depremlerinden Marmara depreminde 17.127 kişi ve Düzce depreminde de 845 kişi maalesef hayatlarını kaybetmişlerdir.
Her deprem geride çok sayıda yaralı, yetim, gözyaşı ve acı hatıralar bırakmıştır. Bu nedenle böyle bir çalışmanın özünü Milliyetçi Hareket Partisi grubu olarak çok önemsiyoruz. Ne var ki tasarıdaki bazı düzenlemeler konusunda hem kaygılarımız hem de endişelerimiz vardır. Bunları ortadan kaldırabilirsek o zaman gerçekten hem ülkemiz hem de milletimiz için önemli bir çalışma yapmış oluruz. Hazırlanan kanun tasarısında şehircilik kuralları hiçe sayılmakta, toplumsal eşitlik ve adalet ilkeleri anayasaya aykırı bir şekilde çiğnenmektedir. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bu düzenlemede afet tehlikesine maruz kalmış veya kalması muhtemel bölgelerdeki mesken ve işyerleri tespit edilerek afete maruz bölge olarak ilan edilecek ve bu bölgedeki yaşam tehlikeden uzak yerlere nakledilebilecektir. Devlet bu nakli yaparken önce gönüllülük esasına göre yapacak, mesken sahibi veya iş yeri sahipleri gönüllülük esasını kabul etmemesi halinde o zaman devreye tıpkı kaçak yapıyı yıkar gibi devletin kepçeleri ve dozerleri girecektir. Değerli milletvekilleri, böyle bir şeyin olması söz konusu olabilir mi? Kolay değildir. Yıllarca yaşadıkları mahalle ve sokaklardan insanları söküp atmak, her sabah ekmeğini aldığı, süt aldığı, gazete aldığı ve selam verdiği mahalle bakkalından insanları ayırmak kolay değildir. Hele hele insanları doğdukları ve büyüdükleri yerlerden zorla ayırmak hiç de kolay değildir. Bu iş incitilmeden yapılmalıdır. İnsanların mülkiyet hakkını elinden almakla ve hak arama hürriyetini yok etmekte çok büyük hak kayıplarına yol açacak olan bu tasarı rant konusundaki endişelerimizi de artırmaktadır. Tasarı yerel yönetimlerin kanunlarla verilmiş haklarını da ellerinden alarak Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na verilmektedir. Ayrıca tasarı hayvancılık açısından da çok büyük öneme sahip olan meraların yerleşim alanlarına dönüştürülmesinin önü de açılmaktadır.
Lütfen sözlerinizi tamamlayınız.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, yasa bu haliyle insanlığımızın can ve mal güvenliğini sağlamak yerine canını yakmaktadır. Bu nedenle kanun teklifinin bazı maddeleri üzerinde oturup yeniden düşünmek gerekmektedir. Yoksa ülkemiz esas depremi o zaman yaşar. Bu duygu ve düşüncelerle tasarının hayırlara vesile olmasını diler. Yüce Meclisi saygılarımla selamlarım.
Teşekkür ediyoruz Sayın Dedeoğlu.